Tipe bak. Tipe gel.
Ay niye ağzımı kapatıyorum?
<laughs> Alışkanlık olabilir mi?
Ha yani yanlış yerde kapatıyorum.
<laughs>
Sen niye geldin? Sen Vildan?
Birden bana yardıma geldi.
Şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Şurada bir şeyler yapacağım ben.
Ne ki?
Sıktınız mı?
Ha, sıktım.
Ha.
Sıkma sıktım.
Hayır, bebeği gördü peşine geldi o.
Hayır canım, ne alakası var?
Stajyerlik
Ya
Tabii ki
yapıyorsundur Allah bilir.
çiş kaka eğitimi de tam değil.
buradan.
Üzerime işer mi acaba?
Lan kocamanmış lan, masaya koyunca çıktı.
Buzi. Evet ablası. Vildan, notunu yazacaksam söylemiş olayım.
Ne buldun acaba?
Ee, hasta
Allah'ım yarabbim.
dün sahiplenilmiş. Bir aile üç gün bakın.
Bu arada selam.
Bu ailede sahiplenmiş. Üç gün sonra yuva aramaya başlamışlar.
Şşt.
Bu ailede sahiplenmiş. Gel çocuğum.
Allah'ım çok güzelsin.
Ya abisi üç gün bakamamışlar bu çocuğa.
Senin babişini mi? Erkek bu.
Gel anneciğim.
Bu arada ben adını düzelttim.
Çocuğu hemen vermişler.
<laughs> Niye o kadar
He.
Niye ensemden konuştun?
yakından çekmeyin? <laughs> O kadar yakından şey ya. Ama ne yapayım, şurayı bölmektense burayı.
Biliyorum.
Doshi'ymiş adı.
Neymiş?
Dosti.
Ha, Japonca'da yoldaş demekmiş.
Ha.
Ay ne
Oo.
Lan iyi yoldaş olur ha.
güzel bir isim.
Yoldaş adı.
Ablası yüzünü bana tutman gerekecek. Bir göz muayenesini yapmak için.
Ha.
Tam eğitimde bir de ablam var ha vallahi. Peki. Peki.
Aha.
Çiş kaka eğitimini oturtamamış aile muhtemelen.
Süper teknolojik telefonum çalıyor.
Annem bir dur.
Doruk, öyle bir telefonla yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Bir videonun kapanışını yapmayı unutmuşum da Yusuf onun için arıyor. Gel şöyle.
Şu poposu sende olsun.
Bunların büyüklerinden alayım mı ben yine ya?
Vardı aslında bizim birkaç böyle boş kutusu vardı.
Bunu açmışlar.
O güzel sıkmıyor bile. Ben çok ondan memnun kalmadım Vildan. Şu litrelikten boşaltabileceğimiz şeylerimiz vardı ya hani.
Onları şunu kullandılar herhalde Vilton'da.
Durur musun? Ağzını yüzünü tutarım senin bak.
O da güzel.
Çok güzelsin.
Başka kutu da yok.
Birden bir tane açacağız o zaman.
Çok güzelsin.
Bu açık, bu var.
Çok güzel bir çocuk. Ama bembeyazsın.
Ee, başka bir şey yazdırıyor musunuz?
Çok güzelsin.
Dış kulak yolunda
Ağzını ısırırım.
iki taraflı kir birikimi mevcut.
Ne var burada?
Kulağın iç kısmı, kulak yolu normal, temiz.
Çocuğun mıncıklanmadık yeri kalmadı.
Vildan yetişemiyorsun Vildan.
Evet.
Sekreterlerin on parmak yazmıyor muydu ya?
Evet, onlar şeyler.
Niye bizim şefimiz öyle yazamıyor?
Daktilo şeyindekiler onlar.
Buraya bakar mısın?
Bak hemen de savunuyor, görüyor musun?
Ee, e tabi. İç kulakta.
Yok, iç kulak değil, kulak yolu.
Onu yazdım.
Hayır ya.
Ha, kulak yolu temiz.
Hayır.
O kadar.
Ha.
Dış kulakta kir var.
Ya ne kadar inatçısın.
Onu, onu yazdım, tamam.
Hayır diyorum.
Tamam. Ee, lenf yumrularında hafif şişkinlik.
Hayır diyorum.
Bana bak, bana bak. Çocuğum dur. Süt dişlerinin hepsi duruyor. Şimdi gelelim.
Bak şimdi bak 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 yine pamuk yiyecek. Şu götünü bir koyar mısın?
Bu çocuğa dikkat etmeleri lazım.
Anne, annem bana şey derdi. Götünde kurt mu var? Götünde kurt mu var?
Evde evde var ya kurcalanmadık yer bırakmazdı.
Bir dur. Ya bir durur musun?
Oy kafasını yiyeyim.
Bak Vildan çalışıyor mu?
Kulağın.
Hayır çalışmıyor.
Ya ısırırım öyle kulağını.
Yarıya kadar getirmişler onu ya.
Leş gibi kulakların.
Evet ya. Kulak yolu temiz ama Doruk. Sadece dış kulakta. Kulak kepçesi etrafı böyle.
Ay kuzumuz.
Başka biri sahipleniyor. Sahiplenmiyor aslında da. Sonra
Ya İstanbul'dan geliyor bu çocuk.
bu ailemiz
Ankara'ya. Üç gün bir ailede kalıyor ama çiş kaka eğitimini herhalde tahammül edememişler. Hani şey yapamamışlar. Üç gün sonrasında.
biraz bilgilendirme geçmen gerekiyor. Biz hiç köpek bakmadık. Nasıl yapacağız dediler.
Hı hı. Evet. Şimdi koli olduğu için çocuk. Bu arada Border Terrier'likle alakası yok çocuğun. Bayağı teri şey Border Collie bu.
Border Collie zaten. O da terrier.
Border Terrier diye yazılmış şeyine. Hmm.
Border Collie ya.
Sistemine.
Koli yoksa şeyde onu yazmıştır border deyince.
Sistem terrier, terrier
Ha, sistem otomatik atıyor.
Sistemde yoksa.
adında mı acaba? Bir bakarım şimdi ona. Border Collie.
Çocuğa dikkat etmeleri lazım. Her şey ağzına alabilecek dönemde.
Hmm.
Dişleri kaşındığı için. Nerede sert bir şey var kemirecek. Muhtemelen evden atılma ihtimali. <laughs>
Kimse atmaz bunu. Aile çok seviyor ama. Hayır.
Belli şeyler.
Buraya gel.
İlgili insanlar.
Bana bakar mısın? Ağzını yerim.
Şu şey, ışığımız nerede bizim?
Kafayı yedi.
Herhangi bir kepeklenme ya da farklı bir iç dış paraziti yapılmış ama.
Lan! <laughs> Yemek. Mikrofonu yeme. Salak. Bir dur, bir dur, bir dur.
Dur çocuğum.
Bir dur.
Şimdi çocuk daha bir gündür ailede.
Tüyler iyi ama çok iyi değil.
Mat.
Ama hiç tüy dökülmüyor ya.
Bunların hepsi gidecek ama bir gün. Hepsini dökecek. Şu penis kısımlarına da bir bakalım. Bir anormallik var mı?
Kaç göbeğini. Göster teyzene. Kulağın içini yalamak nedir ya?
Güzel, gayet iyi duruyor.
Buna bak. Buna bak.
<laughs> Ay bilye gibi ya testisleri yavrucuğum. İyi iyi. Düşmüş bayağı keseyi.
Toplar gelmiş anneciğim.
Şey halinde. Tamam çocuğum. Gayet iyi görünüyor.
O ağzı var ya, o ağzı yerim.
Güzel, güzel. Tamamdır.
Yalnız var ya, lan kulağımın içi salya dolu. Acayip oyuncu.
Evet.
Bir şey yapıyor musun şimdi?
Yok, yapmıyorum Doruk. Bir gün olmuş ailede durmaya başlayalı.
Aşı.
İki doz karması yapılmış çocuğu.
Öyle mi?
Aynen, iç dışı da yapılmış.
Emin miyiz?
Karnesi de işlenmiş.
Peki.
Ama her halükarda şu an aşılarına devam edeceğiz. Ama yaklaşık üç ila beş günlük bir süreçte bekletiriz ki herhangi yatkın olan ya da söyleyemediğim cümleyi siz söyleyin.
Strese girebilir, ishal olabilir.
Yani herhangi bir inkübasyon süresinde olan bir hastalık durumu varsa o kuluçka döneminde geçirelim diye. İshal olabilir. En çok gördüğümüz şey o zaten strese bağlı olarak. Bunlar için Çok strese girecek bir çocuk olduğunu da düşünmüyorum açıkçası ama beklemekte fayda var. Durumumuz öyle.
Gözümün içine niye bakmıyorsun?
Göze bakmıyor. Biraz güneşe benziyor sanki. <laughs> Yaramazlık yapınca kaçar bizden.
Ağzını yerim senin. Çok güzel bu. Oy. Hiçbir şey yapmadım.
Tamam gel. Gel canım gel gel.
Hiçbir şey yapmadım.
Ablana gel.
Sarıldım sadece.
Gel. Gel ablana gel. Gel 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 gel. Hadi gidelim gel. Hadi bakalım.
Çok güzel ya.
Biz gidiyoruz abisi ablası.
Hadi güle güle.
Hadi hoşça kalın.
Alayım kameramı.
Bilgilerini ben yazarım ablası. Genel muayene istersen ekle olur mu?
Bebe bayağı canı tatlı çıktı ya. Yaz kızım.
İki kilo çimento.
Stajyerlerimiz gitti. Vildan'ı stajyer yaptık tekrar. Seni stajyer ilan ediyorum. Video buraya kadar mıydı? Değildi. Çünkü içeride bir tane bebe var. Onu çekmeye gidiyorum. Yeni köpek sahiplenmelerle alakalı da bir bilgilendirme verelim mi hızlıca? Yeni köpek sahiplendiğinizde yapmanız gereken, bak şu an mesela rahatlık bir tık. Neden? Rahattan kastım yerdeki tartıya falan koyabildik. Neden? Çünkü bu çocuğun iki doz karma aşısı, bak iki bu rakamla gösterilir. iki doz karma aşısı ve iç dış parazitleri uygulanmış. Bunlar yapıldığı için biz rahat olabiliyoruz. Ha ne kadar rahat? E, kuduzu yok, bronşini yok, koronası yok. Yani demem o ki karma aşısı yapıldı diye, halk arasındaki ismiyle gençlik aşısı yapıldı diye bu hayvan bütün hastalıklardan korunacak anlamına gelmiyor. Koronavirüs hastalığı var ki dışkıyla bulaşır. Köpekten köpeğe bulaşır. İnsan ya da kedinin koronasıyla tamamen farklıdır. Koronadaki bütün hastalıklar türe özgüdür. İnsanınki insana, kedininki kediye, köpeğinki köpeğe bulaşır gibi. Korona hastalığı var ve Bordetella, bronşin var. Bordetella bronchiseptica dediğimiz bir bakteri türü maalesef ki başka hastalıklarla beraber mutualist bir şekilde, yani beraber yaşayarak bir hastalığa sebebiyet verir. Buna Bordetella diyoruz genel anlamında. Şimdi onun da bir aşısı var. Bu aşılar yapılmadan köpek karma aşısı yapıldı diye bu çocuğu eğer biz alıp parka bahçeye götürürsek ne olur? Koronalı bir köpek gelmiştir, parkın ortasına zıçmıştır. Ve o kakaya gidip bu salak sizce ne yapar? Koklayacağım diye derdine düşer. Kokladığında korona nefes yoluyla oradaki dışkıdaki koronadan bahsediyorum. Bulaşmaz belki. Muhtemelen öyle. Yani muhtemelen dediğim literatürde öyle. Ama maalesef bu çocuk koklayacağım derdine düşerken patiyle üstüne basar. Gider evde patiyi yalar. Koklayacağım derken burnun ucunu değdirir ve maalesef ki burnun ucunu yalar. Ne oldu? Korona bedene ulaştı. E karma işin içerisinde korona var mı? Yok. E o zaman ne oldu? Korona hastasına koronavirüs oldu. Kanlı ishal, kanlı ishal dediğimiz hastalığın aslında hastalıklarından bir tanesidir mesela korona. Tam kanlı değildir ama ciddi anlamda ishale yol açar ve süründürür. Hani belki öldürmez parvoviral enterit gibi ama ya da distemper köpek gençlik gibi ama süründürür. O yüzden aynı şey mesela bu dışkıyla bulaşan korona hastalığı. Bir de bronşin var ki Köpekler burun buruna geldiği zaman Bordetella'dır bu. Genelde şeydir bu arada, kennel cough diye de geçer. Barınak hastalığı. Çünkü barınaktaki canlılarda, sokak köpeklerinde çok fazla görülür. E bronşin aşısı yoksa bir köpeğin, biz karma aşısı var diyerek güvenerek sokağa, otoparka, parka vesaireye çıkarttıysak ne olacak? Böyle burun buruna gelecek. Burun buruna geldiği an ne olacak? Direkt bronşin bulaşıyor. Çünkü burundan aerosol yolla, ağızdan burundan aerosol yolla bulaşan bir hastalık. E ne oluyor ondan sonra? Haydi ver elini, yaklaşık bir ay süren tedavi. Bir dakika, telefon. Sesi duydunuz mu? Bir misafirim geliyormuş. Neyse, konuyu anladınız. İlk başta köpek sahiplenecek kişi şunu bilmeli. Aşıları var mı? Böyle lafta sözde ben aşısız gezdirdim de vesaire de gibi şeyler bilim maalesef ki fasafiso. Bunu korona pandemisinde zaten çok iyi anladık. Aşının aslında bizi sadece koruyabildiğini anladık. Neyse, onun dışında diyet değişikliği çok fazla şekilleniyor. O yüzden orada yani siz sahiplenmeden önce ne yiyorsa bu hayvan onu vermeye özen gösterin. Tamam mı? Birkaç gün sonra değiştirmeye çalışın. Su zaten değişecek. Semt bile değiştirseniz maalesef ki bizim belediyelerimiz böyle bir örnek su oluşturamadığı için, ya oluşturmak da zor zaten. Oluşturamadığı için su bile değişiyor ve o sudan bile ishal olabiliyorlar. Hepsinden öte psikolojisi. Bu çocuklara, köpeklere, köpek için konuşuyoruz, böyle alfalığı kurmanız lazım. Bak inanılmaz heyecanlı. Ama şu an bu çocuğun heyecanına çocuk gibi düşünün. Çocuk vardır bir yaşında şımarık. Çocuk vardır bir yaşında başka bir tane şımarıktır. Bir yaşta şımarıklık anlaşılmaz. İki yaşında. Ama o iki yaşındaki çocukluğun şımarıklığını eğer siz doğru dengeleyip karakter oturtturmaya ve bir rutin oluşturmaya başlarsanız, işte uyandığında yatağını toplayacaksın evladım. Yemekten kalktığımızda dişlerini fırçalayacaksın evladım. O diş fırçası balkondan aşağı atılmaz evladım demeye başlarsanız o çocuk bir süre sonra konunun ne olduğunu anlayacaktır ve bir karakter oluşturmaya başlayacaktır. Aynı şey bu çocuklar için de geçerli. Aynı şey köpekler için de geçerli. Kediler gibi değil yani. Sizin biraz alfalığı korumanız lazım ki bu hayvanlar biraz daha bizimle yaşamayı öğrenebilsin. Her zaman aynı cümleyi diyorum, yine aynısını söyleyeceğim. Biz onlara köpek olmayı öğretemeyiz. Biz sahip olmayı öğrenmemiz lazım ki o ne zaman gezmeye gidecek, ne zaman mama yiyecek, ne kadar mama yiyecek, o koltuğa çıkılacak mı, o oraya mı gidecek, buraya mı gidecek, bunları öğretebilmek için bizim disiplinli olmamız lazım. Değil mi Tosunum? Bir videoda daha bilgilendirmeyle kapattık. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz ve eğer küçük bir canlı sizinle beraber yaşamaya başlıyorsa bunun keyfini, tadını öncelikle. Onun zorluklarından öte size verdiği dostluk çok çok önemli. Bunu unutmayın.